Evet, herkese merhaba. Yine basketbolla ilgili bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videomuzda evde top kontrolümüzü geliştirecek beş tane egzersiz vereceğim sizlere. Uygulamanız için. Ee, karantina oluyor veya yasak oluyor. Bazen hava kötü oluyor. Ee, bu durumlarda da evde kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bundan dolayı evde de top kontrolü çalışabiliriz. Bunlarla ilgili egzersizler vereceğim sizlere şimdi. Toplam beş tane egzersiz olacak. Gün içinde istediğiniz kadar yapabilirsiniz bu egzersizleri. Ee, sizin sınırınıza bağlı, yorulma eşiğinize bağlı. Bu şekilde isterseniz hareketlere geçelim. Evet, ilk hareketimiz aslında üç hareketten oluşuyor ama ben tek bir hareket olarak e, aldım. Topu belden çevirme, bacaktan çevirme ve baş üstünde çevirme hareketi olacak. Bu şekilde durarak başlıyoruz. Sonra dizimize geçiyoruz. Sonra baş üstünden. İlk hareketimiz bu şekilde. Ee, isterseniz onar onar veya yirmişer yirmişer her el için üç set yapabilirsiniz. Ee, nasıl yapmak istiyorsanız. İlk hareketimiz bu şekilde. İkinci hareketimiz ise e, bacak arasından geçirme ve arkadan alma olacak. Şu şekilde bir hareket o da. Bacağımızı öne atacağız. Alacağız topu. Sonra burada döndüreceğiz. Alacağız. Burada döndüreceğiz. Tam ters ayak için yapıyoruz sonra. İkinci hareketimiz de bu şekilde. İlk hareket gibi onar onar veya yirmişer yirmişer yapabilirsiniz. üç set yapmanız gerekiyor. Sıra üçüncü hareketimize geldi. Üçüncü hareket ise e, bacak arasından sekiz yapacağız. Diğer harekete göre biraz daha zor, biraz daha eforlu. Ama bacaklarınızı da kuvvetlendirecek bir hareket bu. Stance duruşunda duruyoruz. Bu elimizle veriyoruz, bu elimize alıyoruz.
Daha sonra hareketin tersini yapıyoruz. Bu hareketi bitirdiğinizde bacaklarınız da yanacak. Bundan dolayı gelişim daha iyi olacak. Hem bacaklarınız hem eliniz gelişmiş olacak. Dördüncü hareket. Dördüncü hareket ball tapping deniyordu galiba İngilizce'de. Topu şu şekilde tutarak parmaklarınızla şöyle parmaklarınızla topu birbirine vurma. Burada önemli olan şey avuç içiyle vurmak değil, parmaklarla vurmak. Yani dört beş parmağınızda topa değdirerek yapmaya çalışmak. Avuç içiyle yapmamanız gerekiyor. Beşinci ve son hareketimiz. Beşinci ve son hareketimiz. Bu hareketin ismini bilmiyorum. Ee, göstereceğim o yüzden direkt. Dikkatli izlerseniz anlarsınız zaten. Top çenemizin arasındayken bu şekilde elimizi atıyoruz ve diğer elimize tutuyoruz. Ve sürekli hızlandırmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bir hareket. Bunu eğer dışarıda yapma şansınız varsa vurarak yapılıyor. Bu hareketin benzeri. O gerçekten çok daha etkili ama ev içindeyseniz bunu da yapabilirsiniz. Gayet etkili. Evet, e, evde yapacağımız beş egzersiz bu kadardı. Umarım kendinizi geliştirebilirsiniz. Umarım sizlere yararlı olur bu video. Kendinize dikkat edin. Videoları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, sporla kalın.